Merhaba arkadaşlar, C programlama dersleri ilk videoma hoş geldiniz. Sizlere bu videoda Dev C++ kurulumundan bahsedeceğim ve ilk uygulamamızı, ilk programımızı yazacağız. Google'ı açalım ve Dev C++ 5.11 download yazalım. Ve ilk çıkan siteden, sizde ilk çıkan site bu olmayabilir, değişebiliyor. SourceForge sitesinden indirebilirsiniz. Güvenilir bir sitedir. Kendi siteleri zaten. 5 saniye içinde kendisi otomatik indirmeye başlıyor. Benim bilgisayarımda mevcut kurulu. O yüzden ben kurulum gerçekleştirmeyeceğim. Kurulum zaten gayet basit. Herkes yapabilir. İleri ileri diyerek kurulumu tamamlayabilirsiniz. En son size programın hangi dilde olmasını istediğinizi soracak. İngilizce mi, Türkçe mi? Onu da ayarlarsınız. Daha sonra geri dönüş olmayabiliyor diye biliyorum. Geri dönüş yok diye biliyorum. Ve karşınıza kurulum tamamladıktan sonra karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Bu yukarıda dosya kısmından yeni diyerek kaynak dosyasına tıklayarak yeni bir sayfa açacağız kod yazmak için. Veya az önce görmüş olduğumuz gibi CTRL N tuşuna basarak yeni bir sayfa açabilirsiniz kaynak dosyası için. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Burada araçlar kısmı var. Editör ayarlarından arka planın rengini, yazmış olduğunuz kodun fontunu buradan ayarlayabilirsiniz istediğiniz şekilde. Yavaştan yazmaya başlayalım. Evet, şimdi iskeleti oluşturdum. Bu yazmış olduğum şimdi nedir? Programlamaya ilk kez başlayanlar anlamamış olabilir. En üstte yazmış olduğum kütüphane, yani programa ait giriş çıkış kütüphaneleri mevcut veya matematik kütüphanesi mevcut. Hangi işlemi yaptığınıza bağlı olarak bu değişmekte yukarıya yazmış olduğumuz kütüphaneler. Şimdilik sadece giriş çıkış kütüphanesi ekleyeceğiz. Yani stdio.h input output kütüphanesi anlamına geliyor bu.
İlk programımızı yazalım. Klasik Hello World uygulaması yapacağız. Buradan çalıştırabiliriz arkadaşlar. Veya F11. Bazı bilgisayarlarda Fn artı F11 ile çalışır. O şekilde de çalıştırabilirsiniz. Karşınıza kaydetme ekranı gelecek. Hangi isimle kaydetmek istediğinizi soruyor. Yazalım buradan. İlk yazalım. İlk nokta C yazalım. C programı yazdığımız için uzantısı .c şeklinde olmalı. Buradan hangi dosyayı içerisinde kaydetmek istiyorsanız seçebilirsiniz. Ben C kodlarım içine kaydedeceğim. Kaydet dedikten sonra programımız çalışacak. Gördüğünüz üzere Hello World yazısı ekrana geldi. Bu şekilde arkadaşlar. İkinci videoda veri tiplerinden bahsedeceğim. Değişkenlerden bahsedeceğim. Ve 4 işlem yapacağız. İkinci videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.